Günümüzde evrende bulunan her şeyin farklı frekanslarda titreşen enerjiden meydana geldiği çoğu bilim insanı tarafından kabul ediliyor. Peki, frekans hakkında neler biliyoruz? Geçmişten günümüze kadar birçok bilim adamı enerji ve frekans, frekans ve insan hakkında çalışmalar yapmıştır. Nikola Tesla, eğer evrenin sırlarını bulmak istiyorsanız, enerji, frekans ve titreşim konuları üzerine düşünmeniz gerekiyor diyerek, bilim insanlarını bu konularda araştırmalar yapmaya yönlendirmiştir. Albert Einstein ise, her şey enerjidir ve her şey yalnızca bundan ibarettir. Sahip olmak istediğiniz gerçekliğin frekansına uyumlandığınızda, artık yapacak bir şey yoktur. O gerçeklik artık size ait olur. Bundan başka bir yol yoktur. Bu felsefe değildir, bu fiziktir, diyerek bu konuda yapılacak diğer araştırmalara ışık tutmuştur. Peki frekansımız yüksek olursa ne olur? Bir insanın frekansı yükseldiğinde duyguları artar, yargısız ve koşulsuzca herkese karşı sevgi dolu olur. Aynı zamanda iletişim halinde olduğu için her şeyin frekansını arttırarak çevresine de yüksek enerji verir. Peki frekansımızı nasıl yükseltebiliriz? İşte sizin için derlediğim frekansınızı yükseltebilecek 7 yol. 1. Meditasyon. Meditasyon, titreşimimizi yükseltmenin en etkili yollarından biridir. Her gün sadece 10-15 dakika meditasyon yaparak zihninizi sakinleştirebilir ve enerjinizi yenileyebilirsiniz. Sessiz bir yer bulun, rahatça oturun ve nefesinize odaklanın. Zihninizin nasıl huzur bulduğunu hissedin. 2. Doğa ile bağlantı kurmak. Doğada vakit geçirmek, enerjinizi yükseltmenin harika bir yoludur. Ormanda yürüyüş yapmak, deniz kenarında oturmak veya bir parka gitmek. Doğal ortamlarda bulunmak, negatif enerjileri uzaklaştır ve sizi yeniler. 3. Sağlıklı beslenmek. Yediklerimiz titreşimimizi doğrudan etkiler. Taze meyve ve sebzeler, sağlıklı yağlar ve yeterli su tüketimi enerjinizi artırır. İşlenmiş gıdalardan ve aşırı şekerden kaçının. Bedeninizi temiz ve doğal besinlerle beslemek, titreşiminizi yükseltmenin en önemli yollarından biridir. 4. Olumlu düşünmek. Düşüncelerimiz, enerjimizin büyük bir parçasıdır. Olumsuz düşünceler, titreşimimizi düşürürken, olumlu düşünceler bizi yükseltir. Kendinize pozitif şeyler söyleyin ve olumlu düşüncelere odaklanın. Zor zamanlarda bile pozitif yanları görmeye çalışın. Bunu yaparsanız yalnızca titreşiminiz değil, hayatınızdaki her şey düzelir. 5. Egzersiz yapmak. Fiziksel aktivite, bedeninizdeki enerjiyi harekete geçirir ve titreşiminizi artırır. Her gün en az 30 dakika yürüyüş yapmak, yoga yapmak veya dans etmek bile fark yaratır. Hareket etmek, kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlar. 6. Şükran duymak. Şükran duygusu, titreşimimizi anında yükseltir. Her gün minnettar olduğunuz 3 şeyi yazın veya düşünün.
Bu sizi daha pozitif bir ruh haline sokar ve hayatınızdaki güzel şeyleri fark etmenizi sağlar. 7. Kendi iç sesinizi dinlemek. Kendi iç sesinizi dinlemek ve sezgilerinize güvenmek, enerjinizi dengelemeye yardımcı olur. İçsel rehberliğinizi takip edin ve kalbinizin sesini dinleyin. Bu size en doğru yolu gösterecektir. Videoda da göründüğü gibi titreşiminizi yükseltmek tamamen sizin elinizdedir. Hayata karşı bakış açınızı değiştirirseniz, kesinlikle sizin için hayatta değişecektir. Yorumlarınızı aşağıya bırakın ve hangi yöntemlerin size yardımcı olduğunu paylaşın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu video size katkıda bulunduysa, beğeni butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.